yirmi beş yirmi altı Ağustos iki bin yirmi bir tarihleri arasında Pullman İstanbul Kongre Merkezi fuar alanında Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası'nın dış ticaretle ilgili çözüm ortağı TradeValley İşbirliği ile gerçekleştirilen Gıda Hibrit, Hibrit Expo Fuarı sonrasında Elazığ ürünleriyle ilgili yüz otuz yabancı firma işbirliği talebinde bulundu.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası tarafından desteklenen ve hazırlık süreçleri yüklenici firma ile yapılan TradeValley Hibrit Gıda Fuarı ilgi gördü. ETSO üyesi katılımcı firmaların ürün ve kartvizit gibi tanıtıcı görselleri fuarda TradeValley uzmanlarınca doğrudan alıcıya iletilirken ürünlerin teşhir standlarında fiziksel olarak gösterimi de yapıldı. Yurt dışından gelen alıcı firmalarla doğrudan iletişim halinde olunan fuarda katılımcı firmalar online olarak direkt olarak alıcılarla iletişim kurma fırsatı da buldular. Fuar kapsamında Elazığ ürünlerinin yoğun ilgi gördüğü ve bu ürünler başta olmak üzere Elazığ işletmeleriyle karşılıklı işbirliği yapmaya hazır olan yüz otuz alıcının platform üzerinden talepte bulunduğu TradeValley tarafından açıklandı. Alıcıların MENA bölgesi olarak adlandırılan Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Cibuti, Fas, Filistin, Irak, İran, İsrail, Katar, Kuveyt, Libya, Lübnan, Malta, Mısır, Suriye, Suudi Arabistan, Tunus, Umman, Ürdün ve Yemen'den işbirliği detay tablosundan görüldü. Talep raporu Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası web sitesinde yayınlandı.